Herkese merhaba. Yürümeye indik sitenin bahçesine. Vlog burada başlatayım dedim ama öyle bir esiyor ki bilenler bilir Bahçeşehir'in soğuğunu ve esintisini. Yaz kış bitmez. Kıvanç uyudu. O uyumadığı için inmiştik. Neyse daha sonra konuşuruz. Çok soğuk. En büyük hobilerimden biri Onur'un üstlerini giymektir. Aa, ne kadar yakışmış değil mi?
<laughs> Harika. Adeta tam senin bedenine göre.
Evet, birazcık uzun sadece. Ay neyse. Şu uyanmadan. Şu, şu. Yine görüşürüz sonra. Bay bay. Umarım onu uyandırmadan size durumu anlatabilirim. Dün o kadar çok hasta oldum ki e, salı günü o kadar çok hasta oldum ki yani bir ara acaba korona mıyım diye düşünmeye başladım ama son vlogta gölete gitmiştik ya, muhtemelen orada üşüttüm. Çok kötü oldum yani. Bütün vücudum ağrıyordu ve sızlıyordu. Akşam artık başım ağrımaya başlamıştı. Ama meyve, çorba, C vitamini, ıhlamur falan düzeldim. Terledim bol bol ve kendime geldim. Dün babaannesi bizimleydi. Bizde kaldı. Zaten gelecekti. Benim işlerim vardı. Bana yardıma gelecekti Kıvanç'la ilgilenmek için. Ama ben kötü olunca Nalan annem de kaldı bizimle. Kadını o kadar yordu ki akşam. Yani uyku düzeni hemen o kadar bozuldu ki. Saatlerce uyumadı falan. En son ben yanına gitmek zorunda kaldım. O şekilde uyudu. Bugün o uyku düzensizliği dünkü gibi devam ediyor. Ve şunu fark ettim ki bana nazlanıyor. Babasına nazlanmıyor asla ama beni gördüğünde nazlanıyor. Çok uykusu olmasına rağmen uyumadı bir türlü. Akşamüstü son uykusuna yatmadı bir türlü. Ağladı. Yani yatma tamam diyorsun ama ona da ağlıyor. Bebek arabasına koyduk ve aşağıya indik. Aşağısı da çok esiyordu. Orada da önce bir sinir krizi geçirdi.
Sonra uyuyakaldı. Şimdi bebek arabasında uyuyor. Mutfağa koydum bebek arabasını. Uyku düzeni bozuldu. Aslında akşam uykusuna hazırlanması gerekiyor yavaş yavaş. Ama o henüz uyanmadı çünkü çok uykusuz. Biz bugün ne yaptık? Anlatamadım size. Aşağıda da çok esiyordu. Biz bugün babaannesi Kıvanç ve ben A V M'ye gittik. Ben ona ayakkabı alacaktım. Babaannesi de mont beğenmişti. Onları aldık. H and M'den ben her zaman doğduğundan beri ayına göre ona zıbın alırım. O zamana kadarkiler kısa kolluydu tabii. Bir tek yeni doğanlar uzun kolluydu. Hep yarım kolluydu ama yine uzun kollularını aldım. Onları size gösteririm hatta. Aldıklarımın hepsini gösteririm ben size. H and M'e gittik. L C Waikiki'ye gittik. İşte montunu ve botunu, bot değil normal ayakkabı aldık gerçi. E, Zara'dan aldık. Birazcık bir şeyler aldık. Sonra eve geldik. Beslenmesi falan derken uyumadı. Şimdi işte uyanmasını bekliyorum. Uyanacak, vakit geçireceğiz. Sonra tekrar uyuyacak. Bu arada ben Tuvalet İletişimi adında bir kitap aldım Trendyol'dan. Takip ettiğim bir influencer'da görüyorum. Çok uzun zamandır. Onun kızı da neredeyse bir yaşındadır. E, tuvalet eğitimi değil de bunun tuvalet iletişimi olduğunu, işte bu kitabı okumakla birlikte bebeğin tuvaleti geldiğinde bunu anlayabileceğinizi ve onu tuvalete tuttuğumuzda tuvaletini yapacağını anlatıyor. Onu takip ettiğimden beri. O yüzden bir okumak istedim. İnanıyor muyum? Hayır, inanmıyorum. Ama merak ediyorum. Denemek istiyorum. Denemeden peşin hüküm vermek istemiyorum. Şimdi kitabın daha ilk sayfalarındayım. Zaten bugün gelmiş. Ben dışarıdayken gelmiş kargo. İlk sayfalarındayım. Şey diyor yani yeni doğan bebekler genelde bezini açtığınızda tuvaletini yapmıştır diyor. Hele bu erkekse yüzünüze de yapmıştır diyor. Şimdi düşünüyorum. Gerçekten ilk doğduğu zamanlarda bezini ne zaman açsam çişini yapıyordu. Kakasını yapıyordu hatta. E çocuk aslında belki de içgüdüsel olarak bezin dışına yapmak istiyordu belki de, bilmiyorum. O yüzden açıkçası merak da uyandırıyor bende bu kitap. Ben okuyacağım. Eğer zaten böyle bir şey olursa sadece buna ait bir video çekeceğim. Kıvanç bir uyansın. Yemeğimizi yiyelim. Onu yatırayım. Sonra size bugün aldıklarımı göstereyim. Onun sesini kısana. Bayılıyorum o çizgi filme. Ben size Kıvanç'a aldıklarımı gösterecektim. Ama yine teknik bir arıza meydana geldi. Buraya bakar mısın? Şşş. Aa! Kıvanç. Al tamam, hadi kamerayı tutabilirsin. Tut. İzin veriyorum, tut. Tut. O baban çok üzülür. Kaptan ikizkenar yamuk. Eğer beni pert etmeden uyursa size onu aldıklarımı göstereceğim. Zaten koltuğun üzerinde bekliyorlar. Kaldırmadım bile sırf size göstereceğim diye. Tamamen Kıvanç'ın insafına kaldık. Ama tabii o uyurken ben bilgisayarımı açmıştım. Bilgisayarın başına oturacağım diye. Şimdi uyanınca ona bakmak istiyor. Yani masum falan yemek istiyor herhalde. İyi geceler ya. Teyzeler, aslında çok uykum var ama bana şans dileyin.
Hey! Onu bana kocam aldı. Hadi görüşürüz. Yani doğduğundan beri uykuyla ilgili neredeyse hiç problem yaşamadığım çocuğum bugün üçüncü gün uyumuyor. O kadar uykusu var, o kadar uykusu var ki ama uyumak istemiyor. Dün gece en son saat ikide kucağıma aldım. Tabii kucağıma almadan önce neler denedik. Yani ben ayağımda salladım, Onur ayağında salladı. Onur kucağına alıp uzun bir koridorumuz var. Koridorda kaç kere gidip geldi. Ondan sonra müslinine koyup salladık. <laughs> Yani denemediğimiz şey kalmadı. Arabaya indirdik. Bir tur attık. E, arabada uyudu kucağımda. Eve çıkarttım, yatırdım. beş dakika sonra uyandı. En son gece ikide kucağıma aldım. on beş saniyede falan uyuyakaldı. Artık uykusuzluktan, yani ben kucağıma aldığım için değil. Ve tabii ki de uyanmak bilmedi bugün. Bana kalsa uyutmayacaktım şimdi. Ama yine çok uykusu var. Hem uyumak istiyor hem de uyumamak için direniyor. Artık kıpkırmızı oldu gözleri. Zaten çapak problemi var. O yüzden sürekli tahriş oluyor falan gözleri. Bir de bu uykusuzlukla böyle görünce var ya, yani içim parçalandı. Neyse, o artık uyuyorken size aldıklarımı göstereyim. Babaannesi ona mont aldı. Şöyle bir mont. İçi falan çok güzel. Çok beğendim ben de. Kapşonu var. Birazcık büyük aldık. Çünkü zaten hızlı büyüyor. Hem de e, şimdi ek gıdaya geçecek falan ya. İyice giysin istedim açıkçası. Ben ayakkabılarını aldım yine. Montunu Zara'dan aldık. Bu ayakkabılarını da Zara'dan aldık. H and M'den bu zamanlarda giyebilmesi için ikili alt pijama aldık. A C O ikiden şöyle atlet aldık. Atletleri ona artık küçük oluyor. Kitikate'den alıyoruz normalde atletlerini. Ama Eminönü'ndeki şubeleri açık değilmiş geçen babası ve dedesi gittiğinde. Kapanmış herhalde. O yüzden alamamışlar. Ben de online'dan sipariş vermedim. Hiç online'dan sipariş vermedim gerçi. Veriliyor mu bilmiyorum bile. Ama veriliyor herhalde. Bu taraflarda bir yerde varmış. Esenyurt tarafında mı ne bir A V M'de vardı mağazası. Oraya gittiğimde atletlerini alacağım. Atletlerini oradan almayı tercih ediyorum. Çünkü ne kadar yıkanırsa yıkansın, ne kadar değişirse değişsin. Yine A C O ikiden şöyle ayına göre ikili bir takım. H and M'den bunları Kıvancın üstünde bunların kısa kollularını çok görüyorsunuzdur. Çünkü hep bunları giyiyor. Uzun kolluları tabii artık sezon geldiği için. Yine ikili böyle bir uzun kollusu ve daha kalın uzun kollu üst aldık yine böyle ikili. Bu gösterdiklerimi H and M'den aldık. Bunu ise babaannesi yine Zara'dan aldı. Bunu yaza doğru giyecektir beden olarak. Yine ben bunu Zara'dan aldım ona. Yani o kadar markanın çoraplarını denedim ama ona en en güzel gelen H and M oldu. Çünkü diğerlerinin bir kere kalıbı dar oluyor. Ee, sonra şu ayak bileği kısmı diğerlerinde gerçekten acıtıyor. İz bırakıyor. Yani ne kadar bol gibi gözükse de o lastikleri var ya, birkaç saat sonra bakıyorum ayağına, o ayak bileğinin etrafında iz oluyor. Ama H and M'in bu modellerinde asla öyle bir sıkıntı yok. Bunu yine L C Waikiki'den aldım. Seviyor bu sesleri. Giydirince ne tepki verecek merak ediyorum.
E, ihtiyaçtan ziyade böyle ses çıkartan bir çorap aldım ona. Dudağımdaki yaralarım ve ben çok açız. Aa, ben ev turu çekmeye karar verdim. Yani aslında ev turu çekmek istemiyorum. Neden istemiyorum? Size hemen içimi dökeyim mi? Sonuçta ben kirada oturuyorum. Önce neden çekmek istemediğimi, sonra kendime kızıp kendimle tartışmamın sonunda nasıl çekmeye karar verdiğimi anlatıyorum. Şimdi dedim ki yani sonuçta ben kirada oturuyorum ve e, evimi istediğim gibi yapmadım. Evimin her köşesine bir dokunuşumun olmasını isterim sonuçta. Bir de burası benim evlendiğimden beri üçüncü evim. İlk oturduğumuz evimiz çok büyüktü. E, dört katlıydı. Salonu falan acayip büyüktü. O yüzden bizim bu koltuk takımlarımız çok büyük. İşte T V ünitemiz yine büyük. Yani oraya göre alınmıştı bütün eşyalar ama ben sekiz ay dayanabildim orada yaşamaya. Çünkü kafa yiyecek gibi oluyordum. Yani iki kişisiniz. O çok büyük gelmişti bana o ev. Aslında bahçesi çok güzeldi ama temizlikle alakalı olarak artık kafayı yemiştim. İstediğim gibi bir yardımcı bulamıyordum orada. İstanbul'da değildik, bir de Bilecik'teydik. İstanbul'da olsak bu çok daha kolay olurdu benim için. İşte bir katı temizliyorsun, bir alt kata iniyorsun, üst kattan haberin olmuyor falan. Yani böyle acayip bunalmıştım oradan. Ee, sonra e, bir üç artı bire geçmiştim orada. O dairemi seviyordum. Eşyalarımı orada bir tık azalttım. Sonra buraya gelirken bir odamı burada, burası da üç artı bir ardiye yaptım önce. Sonra Kıvanç'ın doğumuna yakın o odayı tamamen boşalttım ve yolladım eşyaları. Çoğunu verdim zaten. Orası yatak odası. Yani ardiye yaptığım oda göreceksiniz ev turunda zaten. Bizim odalarımızın hepsinde bir cam mekan kısım var. Giyinme odası gibi yapmışlar diğer tarafını. E bir de normal odanın kendi tarafı var. Kendi tarafını misafir yatak odası yapmıştım. O cam mekan kısmını ardiye gibi yapmıştım. Her şeyini boşalttım. Her şeyini yolladım. E, sıfırladım ve orayı Kıvanç'a oda yapmaya başladık ama Kıvanç şu anda bizim odamızda yatıyor. E, gece işte caddede çok ses olduğu için ben onu gece on iki uyanmasında emzirdikten sonra odasına koyuyorum. Sabah yedide alıyorum. Şu anda kendi odasında bir dolabı, beşiği ve şifon yeri var. Yani bir tane camınla perde bile daha yaptırmadım. Yani daha perdelerini bile yaptırmadım. Çünkü taşınacak mıyız, taşınmayacak mıyız belli değil. Oturma odamızı ofis olarak kullanıyoruz. Zaten bir çekim yapsam bile orayı çekmeyeceğim. Çünkü orası bizim iş alanımız. Yani bunları düşündüğüm için e, yatak odamı zaten çekmeyeceğim. Hep şey dedim yani mutfak, salon, işte bu kış bahçesi gibi olan alanımız. Bunlar için yani az geldiği için bana gerek yok yani bir ev turu yapmaya diye hep düşünüyordum. Aslında yine birazcık böyle konuşmaya devam edersem yine böyle düşünürüm. Sonra dedim ki yani Merveciğim, bunu sana daha önce yazdılar insanlar. Yine de görmek istiyorlar. Ha, bu arada ben öyle dekorasyon, işte şuyuma şu uyumlu olsun falan hiç böyle bir kız olmadım. Ya bunlara da çok önem vermiyorum. Dedim ki yani insanlar görmek istiyorlar. İnsanlar senin yaşadığın yeri görmek istiyorlar. Sorun yok. Nasılsa öyle. Göster gitsin dedim ve göstermeye karar verdim. Bu hafta sonu ev turunu çekmeyi ve haftaya videolarımdan birinde yayınlamayı düşünüyorum. Bugüne kadar pazartesi, çarşamba ve cuma günleri hep video koyuyordum. Artık o bitiyor. Bu video ile birlikte bu son buluyor.
Bundan sonra videolarımı salı ve cuma günleri koyacağım. Bir aydır, yani dört haftadır haftada üç video koyuyorum. Bu yeni bir anne için oldukça zor, tahmin edersiniz ki. Bunu neden yaptım? Ee, ilk etapta benim kanalımla buluştuğunuzda izleyebileceğiniz, yani kısa vadede izleyebileceğiniz daha çok videonuz olsun diye, beni tanımanıza daha çok yardımcı olabilsin diye daha fazla video eklemek istedim. O yüzden bu dört haftayı haftada üç video koyarak geçirdim. Ama bundan sonra bunu ikiye düşürüyorum. Şimdi kalkayım, ben kendime yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Kıvanç uyanmadan. Şu anda var ya, tek hedefim ne biliyor musunuz? Kıvanç'ı yıkamak, beslemek, uyutmak. Sonrasında da ütülenmiş pijamalarımı giymek, güzelce bir çay içmek ve nevresimleri ne kadar değişmiş <laughs> yatağımda mışıl mışıl uyumak istiyorum. Şimdi yatak odasının son olayı, camı açtım havalanması için çünkü birazdan yıkanacak Kıvanç. Ve ben kendim süpürdüm ama şöyle robot süpürge, ki ben ona Rıfkı diyorum, <laughs> Instagram'daki takipçilerim bilir. Rıfkı şöyle bir süpürsün yatak odasını. Kapısını kapatıyorum ve şuranın son işlemlerini yapacağım. Şu yatağını toparlayacağım. Halısını süpüreceğim. Tamam, bir ağlama, bir ağlama. Hadi al. Yani çay olmasa da kahvemi alıp oturabildim en azından. Buna da şükür. Onur'la birlikte Kıvanc'ı yıkadık, besledim, uyudu. Zaten en son uykusuna yatmadığı için hemen uyudu. Ama asıl sorun şu, Kıvanç uyuyor. Saat kaç? Sekiz buçuk. Saat dokuz, dokuz buçuk gibi uyanıyor ve bir daha uyumuyor. Umarım bu akşam uyanmaz. Ben yemeğimi yedim. Kahvemi yaptım.
Bu anı öyle bekledim ki böyle beynime giden damarlar dinleniyor resmen. Ne yapacağım bu akşam? Bu videomu editlerim, yüklerim. Siz de yarın izlersiniz. İlk bir ay bitti YouTube'da ve ben çok eğleniyorum. Çok mutluyum. Gerçekten iyi ki başlamışım. Düşünüyorum önceden ne kadar böyle yorulmadan daha rahat e, vakit geçiriyormuşum. Tamam, çok yoğun çalışıyordum önceden. Ee, ama bu anlamda hiç yorulmuyordum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.